Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış, zaten sizler bu işi biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok enerjim ve çok güzel bir sistem inceleyeceğiz. Arkadaşlar hastalığı birazcık atlattım. Ee, biliyorum YouTube'a çok fazla yoğunlaşamadım. Bu son iki üç haftadır. Kusura bakmayın, sizlerden özür diliyorum. Bugünkü inceleyeceğimiz sistem arkadaşlar gerçekten gerçek bir fiyat performans ve D D R dört bir sistem. Son attığım iki videoda bana çok fazla saçma salak eleştiri geldi. Saçma salak, e, yorumlar geldi. Sebebini anlamış değilim. Ama beni çok üzdünüz, onu söyleyeyim. Açık konuşayım. Ben aslında bu tarz şeylere üzülmem ama ve lakin beni çok üzdünüz derken sizden beklemediğim yorumları aldım. O yüzden dolayı üzüldüm. <clears throat> Ben bu hayatta kolay kolay üzülecek bir insan değilim ama dediğim gibi beni çok üzdünüz. Ee, bugünkü inceleyeceğimiz sistem arkadaşlar Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcisi olan R T X dört bin altmış R G B'li bir, e, sistem arkadaşlar. Ve gerçekten güzel bir sistem. Onu başta söyleyeyim. Söylemiş olduğum gibi Ryzen beş beş bin altı yüz işlemcisi var arkadaşlar. Ee, otuz iki megabayt ön belleği var. altı çekirdek. Ee, zaten biliyorsunuz Zen dört mimarisiyle üretilmiş bir işlemci. yedi nanometre ısınması daha az olan bir işlemci, öyle söyleyeyim. yedi nanometre olan A M D işlemcilerin çoğu daha az ısınıyor. Tabii ki de Ryzen beş beş bin altı yüz çok güçlü ve çok ısınan bir işlemci. Stok fan için yeterli değil. Stok fan kullanmayın. Sizlerden ricam gidin. Ya stok fan aslında başta yeterli. Böyle bir altı yedi ay geçtikten sonra sizlerden ricam bir sıvı soğutmaya geçmeniz olur. yüz yirmilik veya iki yüz kırklık fark etmez. Veya eğer ki varsa paranız, e, benim sizlere yine naçizane fikrim, yani yirmi iki binin üstüne bir üç bin dört bin daha koyarım diyorsanız kesinlikle, e, burada neden sıvı soğutma yok onu da anlamış değilim. Veya var da ben mi göremedim? Evet, sıvı soğutma koyulmamış buraya seçeneklere. Şöyle diyeyim, iki yüz kırklık değil de yüz yirmilik yeter bunun için. yüz yirmilik sıvı soğutma diyelim. Sıvı soğutma. Alışveriş bin lira bin beş yüz lira civarına alabilirsiniz. Mesela şu Rampage'in, e, sıcaklık göstergeli olan bin altı yüz T L'ymiş. Bunu alabilirsiniz. Güzel bir, e, sıvı soğutmadır. Ki şahsen ben de Ryzen beş beş bin altı yüz almayı düşünüyorum ve yanında alabilecek bir sıvı soğutma. Güzel. Veya atıyorum şunu da alabilirsiniz eğer beyaz toplayacaksanız sistemi. Beyaz bir sistem istiyorsanız. Güzel bir sıvı soğutma. Ee, arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi zaten sistem gerçekten fiyat performans. Niye fiyat performans? Zaten parçaları tek tek topladığınızda Akakçe'de bugün günümüzde sistem en az aşağı yukarı yirmi beş yirmi altı civarına çıkıyor. Siz yirmi üç bin liraya alıyorsunuz. Hiç yoktan iki üç bin liralık bir, e, sistem avantajı oluyor.
Kendiniz de zaten gidip Akakçe'ye tek tek yazarak parçaları bulabilirsiniz. Benim amacım sadece sizlere iyi bir sistem sunabilmek. Bugün arkadaşlar burada incelediğimiz sistemde benim en çok gözüme çarpan ekran kartı. Bu ekran kartını daha önce gördüm ama ve lakin böyle olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlar bunun telefona indirilebilir bir uygulaması varmış ve uygulamadan ekran kartının R G B'sini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Abi müthiş. Gerçekten müthiş. Çok güzel durmuyor mu? Çok klas duruyor. R T X dört bin altmış Ti sekiz gigabayt D L S S üç sıfır teknolojisine sahip olan güzel bir ekran kartı. Ama ve lakin biraz pahalı bir ekran kartı. Çünkü rakiplerine bakıldığında dört bin altmış Ti başlangıç seviyesi fiyatlarda <coughs> on iki bin liralara bulabiliyoruz. Mesela on üç bin liraya üç fanlı, e, varmış mesela. Veya ne var? Inventus'ta TUF Gaming varmış. Mesela on beş bin T L'ye. on dört bine dört bin altmış Ti iyiymiş fiyatı. Mesela çok da değilmiş. Piyasaya bakıldığında on dört bin beş yüz iyi bir fiyatmış. Onu da buradan öğrenmiş olduk. Ya bu güzel bir şeymiş. Gerçekten telefona uygulaması indiriliyorsa bence müthiş. Alınabilir. Ee, içerisinde işte benim en çok kızdığım noktalardan bir tanesi artık B dört yüz elli ekran kartı kullanmayalım arkadaşlar. Lütfen, lütfen, lütfen. Tamam biliyorum. Sayın Gaming Gen T R sistemin fiyatını aşağı düşürebilmek için yapıyorsunuz. Ama ve lakin R T X dört bin altmış Ti'nin ben tam performansını alamadıktan sonra sistemin fiyatının düşük olmasında çok bir anlam olduğunu düşünmüyorum. Bugün günümüzde arkadaşlar açık ve net konuşuyorum, altı yüz T L para değil. P C Express dört sıfır yongasına geçebilmeniz için burada görmüş olduğunuz B dört yüz elli anakarta geçmelisiniz. B dört yüz elli anakart her zaman her zaman sizlere daha iyi bir performans sunar ve daha iyi, e, imkanlar sunar. Yani daha iyiden kastım nedir? dört adet RAM slotu, iki adet M iki S S D slotu ve P C Express dört sıfır ekran kartı girişi ve Gen dört M iki S S D girişi sunuyor sizlere. Bu yandan, e, hem de overclock kilidi açık olduğu için çok güzel bir anakarttır kendisi. dört bin altı yüz megahertz'e kadar overclock yapabiliyor musunuz RAM'lere? Güzel ama biraz fiyatı pahalı. Yani satış fiyatı pahalı. Çünkü sistemdeki geçiş fiyatı bence çok uygun. Yani bugün günümüzde yedi yüz lira dediğim gibi para değil. Geçebilirsiniz kesinlikle. <clears throat> Ama ve lakin benim sizlere naçizane fikrim, varsa geçin. Ama yoksa geçmek zorunda değilsiniz. İnanılmaz bir kayıp yaşamazsınız performans olarak. Ama ve lakin dediğim gibi tam verimlilikte bir performans istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle B beş yüz elliye geçin. Videoyu çok uzatmayacağım.
E, bu konuyu çok uzatmayacağım. Burada zaten her, her videoda, her Gaming Gen T R'nin ne zaman Gaming Gen T R videosu çeksek hep bu RAM'leri görüyorum. Güzel RAM'ler, sıkıntısız RAM'ler, iyi RAM'ler ama artık değiştirin hocam ya. Hep aynı RAM, hep aynı RAM olmaz. Ne bileyim. Bak ekran kartı R G B'li mesela. R G B'li bir RAM koyabilirdiniz buraya. Mesela atıyorum iki yüz lira, üç yüz lira daha pahalı olurdu ama güzel yakışırdı yani. RAM'leri anlatayım mı? <laughs> Anlatayım arkadaşlar. üç bin, üç bin iki yüz megahertz C L on altı Gaming D otuz beş RAM'ler. Her videoda söylüyorum artık. Zaten bu S S D de her videoda, her Gaming Gen T R videosunda var. Ee, V D Green markasının arkadaşlar beş yüz gigabayt, iki bin dört yüz megabayt okuma, e, bin beş yüz megabayt yazma, Gen üç bir M iki S S D, okuma yazma hızları kötü olan bir M iki S S D. Kötü çünkü. Niye kötü diyorum? Hem beş yüz gigabayt hem de okuma yazma hızı çok düşük. O yandan kötü. Ama ve lakin eğer ki derseniz ki hani bir sekiz yüz lira dokuz yüz lira daha paramız var. Kesinlikle ve kesinlikle ya Corsair'a, burada görmüş olduğunuz Corsair'a veya Kingston'a geçiş yapabilirsiniz. Benim sizlere naçizane fikrim. Ama ve lakin dediğim gibi bu şekilde de alsanız sizlere sıkıntı çıkartmaz. E, kasayı zaten biliyorsunuz. Dediğim gibi her, her videoda bu kasayı tanıtmaktan yoruldum ben artık. X P G Warlock Airflow, e, Airflow, pardon Airflow, yok Airfry amına koyayım. Airflow R G B siyah mid tower bir kasa. İçerisinde altı yüz elli watt bronz sertifikalı bir power supply ile geliyor. White kas, beyaz kasa diyor mu? Bu kasa siyah lan. Bunun beyazı var mı ki? Power supply bu şekildeymiş. Modüler değil zaten. Modüler bir power supply burada bekleyemeyiz. Önünün mesh panel olması, önünde üç adet R G B fan olması, e, arkada bir adet egzoz fanı olması her taraftan bir avantaj. Ama ve lakin günümüzde arkadaşlar kasalar çok pahalı olmaya başladı. altı yüz elli watt power supply ve kasa bundan iki yıl önce iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi iki tarihinde bin liralarda, bin iki yüz liralarda seyrediyordu. altı yüz elli watt power supply ve kasa. Gün günümüzde arkadaşlar iki katı fiyatı artmış ya. Çok kötü. Asgari ücrete de zam gelecek. Vallahi elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Sistem almak istiyorsanız tanıttığım sistemlerden birisine yapışın. Çünkü bilgisayar almak yılbaşından sonra biraz çok zor olabilir diye düşünüyorum. Ki bunu şahsen kendime de söylüyorum. Bir bilgisayar almak istiyorum. Maalesef bir türlü parayı denkleştiremedik. E, bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize dikkat edin. Arkadaşlar ben videonun kapanışını yaptım da size bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar burada bir kanal var. Bir YouTube kanalı var. Kendisiyle beraber, ee, neredeyse aynı içerikleri üretiyoruz ve benzer içerikleri üretiyoruz. Ortak bir karar aldık ve ortak bir video çekmek istiyoruz. Ee, sizler de arkadaşımızın kanalına abone olabilirsiniz.
Aşağıya bırakmış olduğum linklerden kanalına gidip bir göz gezdirebilirsiniz. Kendisi gayet donanım anlamında olsun, sistem anlamında olsun bilgili bir kişi. Ona da Instagram üzerinden danışabilirsiniz arkadaşlar. Ortak yapmak istediğimiz video sizin sistemlerinizi tanıtmak. Sizin sistemlerinizi dediğim hani böyle oturup bilgisayar inceleme değil. Sizin setuplarınızın böyle fotoğraflarını Discord'a atarsanız sevinirim. Discord'da bir kısım açtım. Bir metin kısmı. Oraya e, P C foto yazacağım. Hani oradan Discord'a katılıp istediğiniz video ve fotoğrafları atarsanız sizin böyle bir odanızı incelemiş oluruz. Bunu ben aslında ilk başta Oyun Fatih kanalında gördüm. Orada buradan selam olsun. Kendisini çok severim. Böyle yani güzel bir içerik olacağını düşünüyorum. Güray'la beraber ortak bir içerik yapacağız. Hem onun izleyicileri atacak hem sizler atacaksınız. Bu yandan güzel bir etkileşim olur diye düşünüyorum. Etkileşim dedim, izlenme anlamında değil. Aramızda olan güzel bir etkileşim olur diye düşünüyorum. Güray daha öncesinde bana yazmıştı. E, ortak bir içerik çekelim diye. Maalesef ben çalıştığım için ortak içerik çekecek gerçekten vaktim yoktu. Ve şu an işsiz olduğum için, işten ayrıldığım için dedim madem böyle bir teklifte bulundum, ben geri teklifte bulunayım. E, kendisini de takip ederseniz, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hatta böyle gelin buradan abone olun. Bildirimleri de tümü yapın arkadaşlar. E, atılan videolardan sizler de yararlanın. Ne diyeyim arkadaşlar yani. Hadi görüşürüz tekrardan. Kendinize dikkat edin. Abone, abone olup like atmayı unutmayın. Konuşamadım pardon.